Mustafa Tutuk Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı etkinliklerden çok memnunuz.
Sayın Mustafa Tutuk'a bu güzel etkinliğinden dolayı çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah yolunu daima açık etsin. Her zaman yanındayız.
Biz de bu güzel organizasyona katıldığımız için Mustafa Tutuk'a çok teşekkür ederiz.
İsmet Paşa'ya yaptığınız hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum. Ben Mustafa Tutuk'u çok seviyorum.
Yalova Mustafa Tutuk'la çok güzel. Yaptığı her şeyden dolayı çok memnunuz. Gerçekten kendisini çok seviyoruz.
İlk oyumu kullanacak bir genç olarak Mustafa Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Başkanım, Yalova sizinle güzel.
Mustafa Başkan'ın her zaman yanındayız. Yaptığı çalışmaları sonuna kadar destekliyoruz.
Hep yanındayız, arkasındayız. Çok da seviyoruz.
Mustafa Tutuk'a çok teşekkür ederiz. Çıktığı yolda inşallah başarılı bir şekilde sonuçlanır. Mustafa Tutuk tekrar aramızda görmek istiyoruz.
Hoş geldiniz. Davetimize icap ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dedik ki bizim bayanlarımız, ablalarımız, kardeşlerimizin iş yükü çok fazla. Hem evde hem işte. Dedik bir nebze eğlenmeye ihtiyacımız var hep beraber. Dolayısıyla belediye olarak da böyle bir sosyal etkinlik düzenlemek istedik. Umarım eğlenirsiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum sizlere.
Seni bana yazsınlar, beni sana yazsınlar. Hiç bekletmeden gel, kaçırmasınlar. Sen ayamadın mı beni, duyamadın mı? Ben kök salmadan gel, yazılmasınlar. Seni bana yazsınlar, beni sana yazsınlar. Hiç bekletmeden gel, kaçırmasınlar.